Arkadaşlar, Lizbon Ticaret Meydanı'ndayız. Lizbon'dan bugün ayrılıyoruz arkadaşlar. Kuzeye doğru gidiyoruz. Burada Lizbon yazısını görüyorsunuz. Karşıda meşhur kemer ve ticaret meydanı, Augusto kemeri ve 24 Nisan Köprüsü. Tajo Nehri kıyısından devam ediyoruz arkadaşlar. Portekiz'in kuzeyine doğru gidiyoruz. Burası turistik bir yer. En çok turist toplanan yerlerden biri. Evet, gördüğünüz gibi şu arabalardan burada çok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adam turistlere gezilecek yerleri gösteriyor. Bir saat diyor. One hour how much?
1 hour, 100, 1 hour. Now?
Evet, bir saati 100 liraymış. 100 euroymuş arkadaşlar. Bir saat bu arabayla gezme 100 dolarmış. Evet arkadaşlar, üst geçitin altından geçiyordum. Burada çadırda kalan evsiz insanları gördüm. Süper. Evet, helal olsun ablama. Çadırlar devam ediyor burada arkadaşlar. Arkadaşlar mola verdim ben. 2 kilometre sonra tekrar bu ablayla buluştum. Süper.
Bravo, bravo.
<laughs> Evet, bana bravo çekiyorlar. Ben ablaya çektim, millet de bana çekiyor. Arkadaşlar, yol boyunca bisiklet yolu var şehir içinde. Zaman zaman o yolu kullanıyoruz. Camir'le karşılaştık. Yolda kaskım kırılmıştı. Arkadaşlar onu bir şekilde yapıştırdım ettim ama şimdi Decathlon varmış yakında. Camir'de Decathlon'u sordum. Camir bana dedi hadi ben seni götüreyim. O da 55 yaşında. Decathlon mağazasına geldim arkadaşlar. Lizbon'un çıkışında, Portekiz Lizbon'da. Bilmiyorum başka Decathlon mağazası var mı? Yol üzerinde bu denk geldi. Kapıda da ilginç hoş geldiniz yazıları var. Başta Türkçe var. Hoş geldiniz diyor. Hoş bulduk.
1000-1200 liraya aldık. Decathlon'dan ayrılıyoruz. Hava da bugün yağmur. Arkadaşlar burası bir akvaryummuş. Evet arkadaşlar, karşıda yine teleferik görüyorsunuz. Burası söylediğim gibi Uluslar Parkı. Şu ileriden köprüye yakın yerden teleferiğe biniliyor. Tajo Nehri boyunca okyanus akvaryumunu geçiyor herhalde. Böyle bir seyir, gezi şansı tanıyor yukarıdan. Müthiş bir manzara tabi. Şu ana kadar 15 kilometre geldim kıyı boyunca arkadaşlar. Herhalde bir 15 kilometre daha gideceğim. Tajo Nehri kıyısı boyunca. Evet, burada da bir kedi resmi var. Demirden yapılmış arkadaşlar heykeli. Robot kedi gibi. Buradan da arkadaşlar uluslararası feribot limanı burası da. Yolcu limanı. Hemen şeyin karşısında, konser yerinin karşısında alışveriş merkezi var. Vasco da Gama isminde. Vasco da Gama daha önce tanıtmıştık arkadaşlar. Burada Portekiz'den, Avrupa'dan çıkıp Hint kıyılarına, Hindistan'ı bulan denizci. Evet. Gördüğünüz gibi gençler kıyıda ahşap zeminde oturup yiyeceklerini yiyorlar. Sanırım arkadaşlar bugün burada bir konser var. Şu karşıda bir arena var. Burası büyük konserlerin olduğu yer. Bunlar da erkenden gelmiş konsere girmek için. Evet. Hava da yavaş yavaş bugün soğumaya başladı. İnsanlar üstlerine koruyucu folyolar alıyorlar. Evet, biraz önce gösterdiğimiz köprünün altından geçiyoruz.
Bu da Uluslararası Yolcu Limanı'nın kulesi. Arkadaşlar böyle bir motor gördüm. Daha önce arkada iki teker olan motor görmüştüm ama bunu ilk defa görüyorum. Şöyle teker. Yol üzerinde bir markette giriyoruz arkadaşlar. Bir şeyler alalım. Burası bir market, restoranmış aynı zamanda. Evet, makarnalar 40 lira arkadaşlar. Şu et yemeği ve 5 euro. Burada peynirler var arkadaşlar, 1,5 euro. Salatalar 1 euro. Onlar 7 euro, 6 euro. 7 euroya şu tabağı aldık arkadaşlar işte. Lahana, bezelye, makarna karışık. Bir de tatlı var. 5 kilometredir arkadaşlar. Bu yolu geliyorum. Bu arada tamamen ahşaptan yapılmış bu yol. Ben ayaklarını demir zannediyordum. Herhalde Tajo Nehri boyunca bayağı devam edecek. Yağmur da çiselemeye başladı. Arkadaşlar yağmur yağmaya, daha doğrusu artmaya başladı. Bayağı ıslanmaya başladım. Şu anda Tajo Nehri kıyısı boyunca gidiyorum. Solda park var. Büyük bir park. Yağmur da yağıyor. Aslında kapalı bir yer görmedim kamp yapmak için. Şuraya mı kurayım bilmiyorum. Şöyle bakalım. Evet, pek kapalı alanda görünmüyor. Şurada hemen yolun kenarında biraz bekleyelim bakalım. Arkadaşlar kamp yapacağım yerde de sağdan soldan yağmur vurmaya başladı. Çok erkenli kamp yapmak için biraz geriye geldim. Burada bir kafede şarj yapıyorum, oturuyorum. Evet, Tajo Nehri kıyısında ilk kampımızı kuruyoruz. Yağmur durdu. Kafede biraz zaman geçirdik. Şu ağacın altına kampımızı kuralım. Evet, çok rüzgar var arkadaşlar. Aslında iç tarafa kursak daha iyi olacak. Ama bu sefer de akşam yağmur var. Burası biraz daha kapalı diye buraya kurdum.
Evet. Kurduk. Biraz rüzgar da azaldı. Bisikletimizin anahtarı yok. Ben kilit taşımıyorum arkadaşlar. Onun için şu iple saralım sadece. Ne de olsa burası Avrupa, güvenli ülke. Evet, ilk defa şişme mat aldım. Şişme matta yatacağım ilk defa arkadaşlar. Evet, Decathlon'dan. Evet, daha kazıklarımız var. Sağlamlaştıralım. Evet arkadaşlar, çadırımıza girmeden Lizbon'un ışıklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Bugün orada çekim yapmıştık. Bu konser alanı, Milletler Bahçesi'nin olduğu yer, ışıklı yerler. Öğleleyin çay yapmıştım arkadaşlar hostelden ayrılırken. 7 saat oldu. Çay şu anda sıcak duruyor. Evet arkadaşlar, yağmur durmuş. Yağmur durmuş. Şimdi içeriği toparlayalım. Evet arkadaşlar, hava biraz açtı. Ama çadırı kurutmamız lazım. Özellikle üstündeki katı. Evet, üstünü şuraya koyalım. Biraz kurusun. Evet, çadırımızı da iyi kötü kuruttuk arkadaşlar. Üstünü şimdi yerleştiriyoruz. Evet, artık kamp yerinden ayrılıyoruz. Evet, yağmurdan sonra yerler biraz ıslanmış. Kum olan yerlerde biraz zor gidiyor. Toprak kum yol burası. Bugün çok yol alacağımı zannetmiyorum. İleride sanırım yine yağmur var. Evet arkadaşlar, hangi yöne gideceğimi şaşırdım. Şuraya bakalım.
Ana yoldan gitmek istemedim arkadaşlar. Tekrar bisiklet yolunu seçtim. Tarlaların arasından gidiyoruz. Evet, biraz ana yoldan gideceğiz arkadaşlar. Şu anda Lizbon'dan Portekiz'in kuzeyine doğru gidiyoruz. Bisiklet yolundan saptım. Bir büyük markete geldim. Mercadona'mış. Çünkü kahvaltılık bir şeyler alacağız. Yolluk alacağız. Gittiğim yol çünkü ıssız. Burası da ucuz marketmiş, sordum. Nereden giriş yapılıyor? Buradan. Evet arkadaşlar, bisikletimi koydum girişe. Şimdi biraz alışveriş yapalım. Şurada da oturalım, bir şeyler yiyelim. Arkadaşlar bayağı ucuz bir marketmiş burası. Etli yemekler 4,5 euro. Bunlar 1 euronun altında yani Türk parasıyla 40 lira. Bunlardan alalım. Yine işte şey var. Arkadaşlar burada hazır yemekler gördük. Tavuk burada patates 3,5 euro. Arkadaşlar şurada inek peyniri, kaşarı gibi bir şey gördüm. Kilosu 6 euroymuş. Yani 250 lira, 300 lira. Bir tanesini alacağız. 3 euroymuş. Ya 140 lira mı, 150 lira mı? Euro'ya da yetişemiyorum arkadaşlar. Ne oldu bilmiyorum. Fiyatları 3 euroymuş bunların. Arkadaşlar burada da yemekler var. Çok da güzel görünüyor. 3 euro, 4 euro. Her şey var. Evet. Makarna, değişik şeyler. Şurada salata tabakları var. 3 euro. Evet, şey var üstelik. Deniz ürünleri var arkadaşlar. Deniz ürünleriyle beraber 3 euro. Şurada hamburgerler var. 3 euro. Şu aşağıdakiler 6 euro.
Natalar burada 1 sent daha pahalı. Benim marketimde 39 senti, burada 40. Arkadaşlar balık reyonuna bakın. 3 kilo balık 17 euroymuş. Arkadaşlar alışveriş yaptım. Şimdi burada şarjımı taktım. Kahvaltı yapmayı düşünüyorum ama sıcak su bulur muyum onu bilmiyorum. Şimdi neler aldım? Yemek aldım bir tane arkadaşlar, patatesli. 3,5. Çay aldım. Bunlar karidesli yiyeceklermiş. 4 parça aldım. Peynir aldım yarım kilo. Çerez aldım, ekmek aldım. Arkadaşlar hepsi 20 euro tuttu. İşte 1000 lira. Demir para attık arkadaşlar buraya 1 euro. Burada sütlü kahvemizi de alıyoruz. Kahvaltıyla yapalım. Evet, kahvemizi de aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, marketin fırın bölümünden sıcak su istedim. Şimdi bana getirecek. Evet, şimdi yiyecekleri mutfağımıza yapalım. Şunlar var. Ekmeği. Bunlar da soslar ve naylon kaşıklar. Markette bayağı oyalandık. İşlerimizi hallettik. Su unutmuştuk. Suyu da aldık. Yollarda bulurum bulmam. Burası Vietnam gibi değil. Her yerde su versinler. Evet, Portekiz'in Alverca kasabasından geçtik. İçine girmedik. Devam ediyoruz. İşte şu kasabadan geçiyorum. Her tarafta böyle ahşap bariyerler var. Ne olduğunu anlayamadım. Sokak girişleri şu şekilde tekerlekli ahşap kapılar.
Burası boğa güreşlerini sembolize ediyor arkadaşlar. Çünkü girişte boğa resimlerini de gördüm. Burada da matador resmi var. Heykeli var daha doğrusu. Şöyle yakından bakalım. Arkadaşlar, yolda Dina ve Jose ile karşılaştım. Dina'nın bisikleti havası sönmüştü. Tabii benim hava aletim ona uymuyordu. Onu değiştirdim. O arada eşini çağırdı ama yapmayı başardık. Tabii o da beni Santiago'da çalışıyormuş. Santiago'ya gelirsem orada bizde kalabilirsin dedi. Dina, okay, say about you.
Oi, <laughs> my name's Gina.
<laughs> You are named Dina.
My name's Gina. I live in Lisbon, and I've done the Santiago Camino a couple of times.
Yes, but
And I got stuck without air in my tire, and you were kind enough to help me. Thank you.
you say I living in South Africa.
I did, yes. I've been in Portugal for 5 years. I originally come from South Africa.
Güney Afrika'da da çalışıyor.
And South Africa.
What is your husband job?
Hã?
You
What is your job?
I'm
About He speaks
retired.
eletricista.
Portuguese. He's Portuguese.
I'm Portuguese.
Retired. Yes, okay, speak Portuguese.
Sou eletricista, sou de Portugal e também, pronto, sou marido da Dina e acompanho-a no caminho muitas vezes e pronto.
What he say?
He says he's Portuguese. He works in Portugal. He's an electrician. And he often comes with me to Camino, to Santiago. We often walk to Santiago.
Okay, right now take my address.
I will do.
Thank you.
Thank you.
Evet, ikinci büyük markete geldik. Lidl'a. Buradan da natalarımızı alalım. Geçen markette almamıştık. Arkadaşlar, natalar, evet, burada 39 cent. 3-4 tane alalım. Arkadaşlar, 4 tane natamızı aldık. 1,5 dolara. Arkadaşlar, çok kötü bir rüzgar var. Tam önüme denk geliyor. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.